Halkı güya örgütleyecekler. Köy meydanında bağırıyorlar sürekli. Kahrolsun faşizm, Dersim faşizme mezar olacak. İşte köyünün adını söyleyip burası faşizme mezar olacak. Bir gün kadının biri demiş, lalav, e kadar biri. Zazaca bilmiyorsunuz.
Biliyorum, biliyorum. Ben Kürtçe biliyorum.
Biraz.
Koçgiri Kürtçesi.
Demiş ben kurban olam size, bu faşizm şerefsiz eşşoğlu eşek kimdir bu kadar size hakareti yapıyor. <laughs> Hele söyleyin ben giden bir ona vurak. Tabi Zazaca olmayınca güzel olmuyor.
Öyle söylediniz.
Onu geçen Zazaca dedim ki, dediler ki efendim Kürt, Kürt neyse dedi bu ara hani bu şey Kürt, efendim Zazaca konuşmayacakmışız. Niye? Ayrışıyormuşuz. Ya zaten biz bundan şikayet ettik. Türk devleti diyoruz ki herkese diyor ki yok siz o değilsiniz. Eskiden bizim ticaret odası başkanı vardı. E, gazeteyi açtığımız ilk sene bununla röportaj yaptık. Dedi ki ya hocam dedi bu devletin kafası çok karışık. Biz dedi eskiden diyorduk ki biz Türk'üz diyordu, şey biz diyorduk Kürdüz. Dedi yok siz Türksünüz. Dedi sonra biz dedik biz Türk'üz. Şimdi de dedi bizi Nevruz hatırlar mısınız? iki binli yıllarda Nevruz ateşinin üstünde milleti, hatta devlet memurları biz öğretmendik. Zorla gelip atlamazsanız ceza yazarız diye bizi götürdüler, sonra ateşin üstünden atlıyorduk o Nevruz ateşi. Valla bir dönem öyleydi, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Önce yasaktı, sonra da katılmak zorunluydu. Ondan sonra Ondan sonra bir daha yasakladılar. Yok Türklerin bayramıdır dediler bu defa. Dedi ki biz dedi eskiden diyorduk ki biz Kürdük diyorlardı, yok siz Türksünüz. Sonra dedi biz dedik baktık çok hakaret ediyorlar dedik bu defa dedik biz Türk'üz. Yok dediler siz Kürtsünüz. Dedik ya o devletin kafası karışık, bizim de sürekli kafamızı karıştırıyor. Gerçekten bizim ülkenin kafası çok karışık. Solculara gelince <laughs> solculara ve So, solculara ve örgütlenmeye gelince içtiğimizde gerçekten örgütleniyoruz. Bir kere bir rakı devirdiğimizde <laughs> bizden daha iyi örgütçü, bizden daha iyi devlet kuran yok. Geçen bir arkadaşım şeyde Facebook'ta baktım şey rakıyı koymuş diyor ki az sonra devleti kurtaracağız. Hepinizi bekliyoruz. Gerçekten iki kadeh içtik mi örgütleniyoruz o anda da işte ondan sonrası gelmiyor. Ayıktığımızda herkes kendi bildiğini okuyor. Bu anlamda da aslında siz Avrupa'dakilere, yani ben buraya geldikçe böyle gıpta ediyorum gerçekten. Siz bizden daha iyi örgütleniyorsunuz. Mesela Dersim'de bile bir Alevi örgü şeyi yok. Ee,
Cemevi.
ya cemevi var da.
Dernek.
Yani böyle kadınların, erkeklerin belli aralıklarla bir araya geldiği. Emin olun siz bizden daha e, güzel örgütlenmişsiniz.
Yurt dışında belki de ihtiyaç hocam. Belki de ihtiyaç da ondan kaynaklanıyor.
Belki. Yani ihtiyaç, ihtiyaçsa bile güzel bir ihtiyaç olmuş. Yani bir araya gelmek için, kültürünüzü yaşatmak için. Mesela geçen gün gittik Viyana'da lokma yedik. Ben Tunceli'de hiç lokma yememişim. Yani valla. Gerçi lokma yedik. Lokmaya da ben şimdi ya Aleviliği bize öğretmemişler. Ondan sonra gelin diyorlar Aleviliğin işte ritüellerini yapın.
Biz, biz gidince hiç demek ki cemevinde hiç dede biz hani gazeteciyiz hiç lokmamızı alıp yiyorduk. Hiç demiyordu, elimize vuran yoktu. Orada Güler'le birlikte Ülker'le elimizi uzattık şeye. Kadın elimize vurdu. Dedi dede dur dua okuyacak. Kaldık ondan sonra da duayı okurken dedi ki kim yedi? Ben yememiştim şahsen. <laughs> Dedi ayağa kalksınlar. Ayağa kalkanlara da bir düzine laf etti dede. <laughs> Vallahi öyle. Siz bizden niye örgütleniyorsunuz? Sol örgütlenmesine gelince örgütlenmiyorlar. Örgütlenmediği için de bugün bu ülke o halde. Sol niye hiç başa gelmiyor? Çünkü herkes ayrışıyor. Alevisi ayrı gidiyor, işte şeyi, solcusu ayrı gidiyor, Kürdü ayrı gidiyor. Mesela az önce ben size dedim ya, şimdi de Zazalığı yasaklıyorlar. Mesela Tunceli'de böyle bir baskı da var. Türkiye genelinde var. Zaza diye bir millet yok. Nasıl yok? İşte diyor siz de Kürtlerin bir alt kolusunuz. Abi biz yıllardır Türkler bize diyor ki siz Kürt diye bir şey yok, Kart diye bir şey çıkmış. Siz kendinize Kürt demişsiniz. Biz ona karşı düşünün yani kırk yıl mücadele vereceksiniz değil mi? Çıkacaksınız, bunun için savaşacaksınız, can, canınızı ortaya koyacaksınız. Tam kalkacak işte devlet bir şeyler gördük. Bu defa da siz kendi içinizde bir baskı kuracak. Ya diye, niye hizipçilik yapıyorsunuz? Azaza diye bir şey yok. Ya abi bırak ben dilimi kullanayım. Ben Zazaca konuştuğumda inanın o kadar mutlu oluyorum ki. Hani burada konuşurken mesela aralarda esprilerimi Zazaca yapamamak bile benim canımı acıtıyor. Ben o kültürüm, e, o dili konuştum. O kendi dilimi yani Almanca konuşurken size nasıl gıpta ediyorsam Zazaca konuştuğumda da kendime gıpta ediyorum. Ya da Zazaca konuşana gıpta ediyorum. Her dil bir insan diyoruz ama niyeyse dillere tahammül de edemiyoruz. Bunu sadece artık Türkiye devleti de yapmıyor. Şükürler olsun bizimkiler de kendi içinde yapmaya başladılar. Israrla diyor ki Zazalık diyor Kürtlüğün bir alt koludur.
Millet olarak birdir Kürtlerle zaten şeyler Zazalar. Dilleri ayrı, millet olarak aynıdır. Ama zaten bu devletin uydurmuş olduğu bir asimilasyondur. Onlara da gelemeyecek. Zaza diye bir millet var.
Devlet demiyor ki Zaza diye bir şey yok.
Yani devlet demezse.
Bu defa da Kürtler diyor Zaza diye bir millet yok. Eh.
Karşı gelince kim derse desin.
Soru sorar mısınız diyeceğim ama zaten beni dinlemiyorsunuz ki ne soru soracaksınız? Vallahi ki öğretmenlikten kalma tek tek kaldıracağım. Hele sen bir soru sor. Ayıptır yani. Burada konuş konuş nereye kadar? Espri yapamıyoruz çünkü esprili bir şeye girsek diyecekler sizi oradan buraya espri şaka yapasın diye. Ben şimdi şaşırıyorum ne konuşacağım? Bari soru sor.
Siz, siz zaten çok güzel konuşuyorsunuz.
Bağışla. Hocam akşam bir ya hiç sorma.
Mustafa Bey makus talimi. <laughs> Hele sor bir Allah.
Akşam akşam senin fıkra benim kafama takıldı. Pompacı fıkrası var ya, bir anlatsan seviniriz.
He, Afrika'daki benzin pompacısı. Şimdi yani böyle bazen öğretmenler kendi aramızda espri yapıyoruz.